Ne oldu Akın? Akın ağzına alma onu. Yürü babanlara yardım et, yardım et.
Evet.
Yürü. Ateş yakacaklar.
Ben sana al dediğini al sadece.
Onlar çok ama onlar da diyor.
Ben sana sadece al dediğimi alacağım, tamam mı?
Ama onlar çok ağır.
Şurada da varmış bir tane.
Bir tanesini bana ver. Bir tanesini bana.
Al.
Oy!
Oy. Al bunu, al bunu al. Bunu buraya çevresine taşlar koyacağız. Akın sen ne yapıyorsun bebiş?
Aklına taş atıyor.
Gel şurada da varmış bir taş.
Nerede? Buna da bak.
Bulamadın mı Akın taş?
Koydum buraya. Orman yağmasın diyor, taşlar koyacağız oraya.
Evet, ormanlar yanmasın diye.
Bir tanesini bana versene. Bir tanesini bana ver.
Al bakalım taşı. Yavaş yavaş. Ağır mı? Gel. Oo çocuklar atı gördünüz mü?
Yok.
He. Dur bakalım.
Akın ne oldu? Taşıyamadın mı? Al onu al. Akın yarıda bıraktı taşı.
Aa.
Anıl, o taşı getir oğlum. Bak attı oraya. Akın çok güçsüz. Bak bak.
Neden atıyor
O değil, o değil. Bak burada. Hayır, o değil. Gel. Gel gel. Hayır oğlum gel. Hemen burada, burada. Yaklaş. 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 Gel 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 gel. Hemen burada bak hemen. Gel gel, evet.
Hemen burada mı?
Evet hemen önünde bak ha. Oraya.
Anne bu küçücük.
Akın taşıyamadı işte, küçücük ama.
Taşıyamadı oğlum.
Aa, at yürüdü oradan bak Anıl.
Ama at geliyor.
At gelsin bir şey olmaz. Ha?
Anıl yerlemek ister misin? Al bakalım biraz yerle. Hadi yerle ateşi. Hadi yerle. Tamam bırak onu bırak. Parmağını mı? Yakından yakından. Eğil.
Ya.
Aferin.
Yiyeceksin.
Tavuğu yiyeceğiz değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Aa, annen çekiyor.
Efendim?
Tamam. Anıl yerle. Yerle Anıl yerle. Hadi verin bakalım kediyi.
Hadi birlikte.
Anıl Akın kediyi besliyor. Bu bizim piknik misafirimiz değil mi çocuklar? Tamam ellemeyin. Bırakın oraya. At bırak. Gelin hadi şimdi. Aferin size. Bir el sallayın bakalım. Akın.
Ellediniz mi kediyi?
Tamam bırakın ellemeyin. <clears throat>
Ne?
Hadi gelin bakalım. Akın gel.
Ya tabii ki onda açıyorum. Ne?
Yediniz mi?
Yedik.
Dağda mahsur mu kaldın? Akın tepede mahsur kalmış Anıl.
Top. Top alıyor. Evet ya.
Aa, sal. Sal topu. Aa!
Gördün mü?
Gördük.
Yap.
Bir daha yap. Kardeşin getiriyor topu bu kez. Beraber salın. Allah!
Hey, bana versene.
Hadi gel al oğlum. Senin oradan ben nasıl alabilirim ki? Sen getir. Gelme gelip almalısın. Akın al götür.
Abi, ay. Ya biraz daha gel buraya. Biraz daha. Biraz daha, biraz daha. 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 Ay, kayacağım.
Akın dikkat et. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Otur. Otursana. Niye kalkıyorsun? Otur.
Akın gel. Akın korkuyor. O yüzden kayarak iniyor. Koş. <laughs> Akın sence düşecek mi Anıl?
Koş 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 koş.
Bence düşecek. Düşmez düşmez. Gel gel koş koş. Gel koş. Hadi tut elimden. Hadi elimden tut. <laughs> Akın tepeden iniyor. Anıl. Sıra sende.
Biraz daha bekleyeyim, kaydıracağım.
Sen kendin de gelebilir misin oradan aşağı doğru?
Evet, topu yere gidiyorsun, yere.
Allah top.
Akın yere getirsene.
Ne?
Evet çocuklar. Aa çocuklar gelin, at var şurada, at. Anıl gel atlara bakalım, atlara. Atlara. Anıl, Akın gel atlara bakalım. Gel Akın gel.
Gidelim mi?
Yaklaşma Anıl, burada dur. Anıl yaklaşma, teller tehlikeli.
Ay ben istiyorum ya.
Atlar nasıl oğlum, güzel mi? Bak görüyor musun? Akın görüyor musun atları? Ya. Burada bir sürü at var Anıl. Evet, orada çalışan bir amcamız daha var. Gördün mü sen onu? Anıl ne yapıyor? Abi ne yapıyor? Akın abi ne yapıyor? Bak geldi oğlum. At geldi, yaklaştı. Çok büyük değil mi? Bak buraya geldi. Gel. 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 Bak Akın. Atlar bize yaklaştı oğlum. Anıl burada atlar bizim yanımıza geldi. Bak 3 tane at. Senin ismin ne? Çok güzel değil mi Akın?
Ne?
O ya. Bizden yemek istiyor da bizde bir şey yok ki bunlar için. Kahverengi olan çok güzel değil mi Anıl? Akın.
Ne?
Anıl baksana. Yaklaşma, hayır yaklaşmıyoruz. Tehlikeli olabilir.
Oh!
He, fazla uzaktan duracağız, tamam mı?
Oh!
Çok çok güzel değil mi atlarımız?
Çok tatlı.
Evet. Hepsi çok güzel.
Nereye gidiyorlar ya?
Evet gidiyorlar. Bay bay diyeyim bakalım çocuklar atlara.
Bay bay, gidiyoruz.
Hadi gel.
Akın koynumu kesti.
Ver. Ver.
Buramı kesti, koynumu.
Bununla mı?
Evet.
Çok yaramaz.
Akın çok güçlü vuruyor. O yüzden.
Tüm suratına gelecek. Dikkat.
Ah.
Akın, dikkat et Akın.
Ah.
Şuralarını niye oldu?
Ah. Oh.
Taşıdım. No, no, no. Taşıdım.
Ah. Ah. Oh.
Bitti mi?
Ah. Bunlar
No, no, no. Hadi.
ne yapalım Anıl? Akın abine ver, abini yapalım bir de. Ver abi de yapalım bir de. Ver al.
Ver onu, ver onu.
Ne?
Ver onu. Ellerini kes.
Al siz de abi de yapın. Al.
Ellerini.
Dikkat et, fazla yaklaşma Anıl.
Aa! Hayır ya, parçalıyor beni.
<laughs>
<laughs>
Gel gel, ne oldu?
Parçalıyor beni ya.
Hadi biz yapalım. Aa.
Bundan ben
Ha?
bu.
<laughs>
Bak
Dop dop.
Evet, evet, evet.
taşıyamadım.
Evet.
Taşıyamadım.
Evet. Aa. Bir daha. Görüyor musun? Dönerek vuruyor.
<laughs> Nereden öğren?
<laughs> Hop. Dönerek vuruyor ya. Bu çok güçlü. Hop.
Başı dönecek. <laughs>
Bir de dik çeksene. Ya sen ne kadar güçlüsün.
Ama
Anıl biraz tepeye çıkalım, gezelim tepede. Bekle.
topu kaydıracağım.
Bekle. Oo, burası çok zor. Sen nasıl çıkıyorsun buradan? Siz toplayın, biz geliyoruz.
Sancağımı kaydıracağım.
Gel. Gel buraya bakalım. Gel.
Oraya mı?
Tepede gezelim.
Orada kaydıracağım ama.
Evet, biz ormanda geziyoruz Anıl'la. Değil mi Anıl?
Orada kaydırayım mı?
Tepede. Hadi. Kaydır. Hadi bakalım.
Al. Al.
Hadi ben alıyorum.
Ben burada bekleyeceğim.
Al.
Versene böyle.